Coumadin, etken maddesi varfarin olan bir kan sulandırıcı, antikoagülan ilaçtır. Genellikle kan pıhtılaşma riskini azaltmak için kullanılır. Pıhtı oluşumunu engelleyerek kalp krizi, felç, inme, derin ven trombozu, DVT ve pulmoner emboli, akciğer embolisi gibi ciddi tıbbi durumların önlenmesine yardımcı olur. Varfarin, kanın pıhtılaşmasını sağlayan maddeleri baskılayarak kanın akışkanlığını korur ve olası kan pıhtılarının oluşumunu engeller. Coumadin, özellikle kalp kapak protezi takılan hastalar, kalp ritim bozukluğu, atriyal fibrilasyon yaşayanlar ve derin ven trombozu gibi pıhtı oluşma riski yüksek olan kişiler tarafından kullanılır. Coumadin ne işe yarar? Coumadin, kanın normalden fazla pıhtılaşmasını engelleyerek kanın damarlarda serbest şekilde akmasını sağlar. Bu sayede damar içi kan pıhtılarının, tromboz ve bunların akciğerler ya da beyin gibi hayati organlara taşınarak ciddi problemlere yol açmasının önüne geçer. Aşağıdaki hastalık ve durumlarda Coumadin tedavisi önerilebilir. Derin ven trombozu, DVT bacaklardaki derin damarlarda kan pıhtısı oluşumunu önler, pulmoner emboli, PE akciğere pıhtı atmasını önler, atrial fibrilasyon, AF kalpteki ritim bozukluğuna bağlı pıhtı oluşumunu ve inme riskini azaltır, kalp kapak hastalıkları. Kalp kapakçıklarına takılan protezlerin etrafında pıhtı oluşumunu engeller, kalp krizi geçirenler, tekrar kalp krizi geçirme riskini azaltır. Coumadin nasıl kullanılır? Coumadin doktor tarafından belirlenen dozlarda ve düzenli olarak ağız yoluyla alınır. Doz ayarlaması oldukça önemlidir ve her hasta için özel olarak belirlenir. İlacın etkinliğini izlemek için INR, Uluslararası Normalleştirilmiş Oran, adı verilen kan testleri yapılır. INR testi, kanın pıhtılaşma süresini ölçer ve tedavi sırasında bu değerin hedef aralıklarda tutulması önemlidir. Doz ayarlaması, dozaj genellikle bireysel sağlık durumuna, pıhtılaşma riskine ve INR sonucuna göre ayarlanır. Kanın çok inceltilmesi, kanama riskini artırırken, çok yoğun olması ise pıhtılaşma riskini yükseltir. Bu nedenle düzenli INR testi şarttır. Düzenli kullanım, ilacın her gün aynı saatte alınması ve doktorun önerdiği dozdan sapılmaması önemlidir. Ayrıca, Coumadin tedavisi sırasında beslenme düzenine dikkat etmek gerekir çünkü K vitamini içeren gıdalar, ilacın etkinliğini azaltabilir. Diğer ilaçlar ve gıdalarla etkileşim, Coumadin'in diğer ilaçlarla ve yiyeceklerle etkileşime girmesi olasıdır. Özellikle K vitamini yönünden zengin besinler, yeşil yapraklı sebzeler, ilacın etkisini azaltabilir. Diğer yandan bazı antibiyotikler, ağrı kesiciler veya bitkisel ürünler ilacın etkinliğini artırabilir, bu da kanama riskini yükseltebilir. Coumadin'in yan etkileri. Coumadin kullanırken en sık karşılaşılan sorun, kanın çok incelmesine bağlı olarak gelişen kanama riskidir. Bunun dışında bazı yan etkiler de görülebilir. Yaygın yan etkiler kanama, en yaygın yan etki kanamalardır.
Diş eti kanamaları, burun kanamaları, uzun süren kesik kanamaları, idrarda veya dışkıda kan görülmesi, normalden uzun süren adet kanamaları gibi belirtiler izlenmelidir. Mide bulantısı, bazı hastalarda mide bulantısı veya sindirim sorunları görülebilir. Baş dönmesi, özellikle doz aşımı veya hızlı doz artışlarında baş dönmesi ve sersemlik hissi yaşanabilir. Ciltte morluklar, küçük darbelerde bile kolayca morluk oluşabilir. Ciddi yan etkiler şiddetli kanama, beklenmedik ve durdurulamayan kanamalar, iç organlarda kanama veya beyin kanaması gibi ciddi komplikasyonlar yaşanabilir. Bu durumda acil tıbbi müdahale gereklidir. Alerjik reaksiyonlar, nadir de olsa, Coumadin'e karşı alerjik reaksiyonlar görülebilir. Deri döküntüleri, kaşıntı, nefes darlığı gibi belirtiler yaşandığında ilaç kullanımına son verilmeli ve hemen doktora başvurulmalıdır. Karaciğer ve böbrek problemleri, uzun süreli kullanımlarda karaciğer fonksiyonları takip edilmelidir. Coumadin kullananların yorumları. Coumadin kullanan hastaların yorumları genellikle iki temel konu üzerinde yoğunlaşmaktadır. İlacın sağladığı faydalar ve yan etkileri. Murat, 55 yaşında, Coumadin kullanmaya başladığımdan beri kan testlerine düzenli olarak gitmem gerekiyor ama bu sayede kalp krizi riskim azaldı. Kanama riskine dikkat ediyorum, diş fırçalama sırasında bile nazik olmak gerekiyor. Ayşe, 47 yaşında, derin ven trombozu geçirdikten sonra doktorum Coumadin verdi. İlk başta kan testleri çok zorlayıcıydı ama şimdi düzenimi buldum. Fakat bazı dönemlerde cildimde morarmalar oluyor, bu beni endişelendiriyor. Hakan, 60 yaşında, kalp kapakçığı ameliyatı sonrası Coumadin kullanmaya başladım. İlacın yan etkileri bazen rahatsız edici olabiliyor ama doktorumla sürekli iletişim halindeyim ve INR testiyle kontrol altında tutuyoruz. Coumadin, kan pıhtılaşmasını önlemek amacıyla kullanılan etkili bir antikoagülan ilaçtır. Doğru dozda ve doktor gözetiminde kullanıldığında ciddi sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Ancak düzenli INR testi ve dikkatli bir kullanım gerektirir çünkü kanama riski mevcuttur. Coumadin kullanırken beslenme düzenine dikkat etmek ve doktor tavsiyelerine uymak önemlidir.